Kaç saattir? yirmi iki saattir. yirmi iki saattir.
Nasıl geçiyor abi yolculuk? Nereye gidiyordun?
İzmir. İzmir'e gidiyoruz abicim.
Kardan dolayı.
Kardan dolayı yirmi iki saattir buradayız.
Kamyonda nasıl geçiyor abi vakit? Nasıl geçirdiniz?
Vallahi Webasto'yu açtık yattık kardeş burada.
Yoldayız kardeş.
Yolculuk nereye abi?
Yolculuk Balıkesir'e.
Kaç saattir burada bekliyorsunuz bu yolda?
Şu anda bir buçuk saattir bekliyoruz şu anda. Daha yeni geldik, bir buçuk saattir burada bekliyoruz. Ama ilerideki, önümüzdeki araçlar bayağı uzun zamandır bekliyorlar burada. Biz yeni geldiğimiz için onlar belki diyebilirim öğlenden beri burada bekleyenler var. Dün geceden beri yatanlar var burada. Onun için Rabbim onlara yardımcısı olsun inşallah.
Sen geliyorsun, nereye gidiyorsun? Bir anlat.
Zonguldak'tan geliyoruz. Sabah dokuzda çıktık, İzmir'e gidiyoruz. Yol açıldı diye bir bilgi geldi. Polis açıldı diye bilgi vermiş. Biz devam ediyoruz ama herhangi bir açılma yok. Tesisten çıktık. Yolcularla beraber mağduruz. Zeki Müren'le Bülent Ersoy bizi görecek.
Aynen abi.
Çay içtiniz mi?
He?
Çay içtiniz mi?
Kadar bunları halletmemiz lazım.
Hangi kanal? Değil mi?
İyi abi, hepsine servis ediyoruz biz ya. Bütün kanallara.
Hayır.